Öncelikle bölgeyle ilgili plan çalışması yapıldı. Plan belediye başkanlarının asli görevidir. Ne Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi'nin lütfu, ne de Büyükşehir Belediye Başkanı ise bir lütfu. İçerenköy Mahallesi bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda S H P döneminde, yani o dönemde ben kendim ilçe başkanıydım. Şimdi doğruları burada konuşacağız, doğruyu bulacağız. Birileri tarafından mahallenin yüzde kırkı yeşil yapıldı. Daha sonra gelen siyasi iktidarlar ne hikmetse bugün çözeceğiz, yarın çözeceğiz ve bugüne kadar gelindi. Tabi ortada şöyle bir algı var. Ben geldim yaptım, o geldi yaptı, öyle bir şey yok arkadaşlar. Burası yeni bir ilçe. Doğru olarak da olması gereken burada bu ilçe, ilçe yapılırken bu planlar yedi yıl önce çözülmeliydi ve bize verilmeliydi. O dönemde bizim plan yetkimiz vardı. Fakat ilçe belediye başkanı plan yetkilerini Büyükşehir'e aldılar. Şimdi kimsenin böbürlenmeye hakkı yok. Yani planı biz yaptık, öyle bir şey yok. Plan sizin doğal hakkınız. Siz hakkınız olanı yirmi yıl sonra geç de olsa al-, alıyorsunuz. Ha bu plan doğru oldu, yanlış oldu. Eksi oldu, fazla oldu. Bunu tartışmayacağız. Özellikle ben planı yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Bey'e ve oradaki siyasi partilere teşekkür ediyorum. Mart ayı gibi Kadir Bey beni çağırdı. Arkadaşlarımla beraber gittik. Ya dedik bize haksızlık yapıyorsunuz. Bu bölgenin planlarını çıkarın. Yani geldiniz, siz söz verdiniz, ben söz verdim ama benim belediye başkanı olaraktan hiçbir yetkim yok. Şunu bilmenizi istiyorum. Bana yetki verilseydi ben geldikten bir ay sonra sizin mahallenin planlarını yapardım. Yani Büyükşehir yedi yıl önce yapması gereken, hatta on beş yıl önce yapması gereken işi daha yeni yaptı. Şimdi ortaya çıkıp da ben onu yaptım, bunu yaptım, onu kimse yapmadı. Ne onlar yaptı, ne ben yaptım. Sizin doğal olan hakkınızı verdiler. Olması gereken hakkınızı verdiler. Ha bu planlar doğru mu yapıldı? Bana göre İmar Komisyonu üyesi burada Cemal Bey. Plan orada oturup burada plan yapılmaz. Plan mahallede şeffaf yapılır. Bak burada binliği ben yapacağım. Sorunu burada ben çözeceğim. Hadi buyurun çözün. Ben yapmasam nasıl çözeceksiniz? Öyle bir şey yok. Bu iş kademe kademe sıra sıra yapılması gereken iş. Binlik plan yapılırken biz vatandaşla beraber, sizle beraber yapacağım ben planı. Plan gizli saklı olmaz arkadaşlar. Yani İçerenköy'ün planı yapılıyor. Küçükbakkalköy'ün planı yapılıyor. Yeni Saray Barabazı planı yapılıyor. Vatandaşın haberi yok. Ya böyle plan olur mu? Plan mahallede yapılır. Vatandaş yolda, camide, yeşil alanda evin nerede olduğunu bilir.
Bilen var mı? Yok. Ben belediye başkanı, ben dahi bilmiyorum. Ta ki plan aşağıya indi İmar Komisyonu'na. Arkadaşlarım biliyor. Biz günlerce Yeni Sahra, Barbaros ve sizin planlarınızla ilgili Büyükşehir'de gittik, görüşmeler yaptık. Geçen ay planlar iniyordu. Bu şekilde bu planı kabul etmem dedim kardeşim. Bu planları düzeltin. Mahallede ben ne camiye karşıyım, ne okula, ne de parka karşıyım. İçerenköy'de yirmi beş tane cami alanı koymuşlar. Kimin yerine koymuşlar? Vatandaşın yerine. Bilmem kaç tane okul alanı koymuşlar. Ya arkadaş biraz insaflı olacağız. Şimdi zaten mahallemiz cami sıkıntısı yok. Okul sıkıntısı da yoktur. Sen İçerenköy'de bu kadar mağduriyetini yaratıyorsun sen. Şimdi buyurun nasıl çözeceğiz? Attılar önümüze, buyurun çözün. Burada bulunan vatandaşların çoğu da yeşil alan. Bizim kültür merkezimiz vardı biliyorsunuz İçerenköy'de. Başladım yarım kaldı. Tam başladık, Büyükşehir bana geldi dedi ki kardeşim sen orada kültür merkezi yapamazsın. Ya ben kendim bir şey yapmıyorum ki, halka kültür merkezi yapıyorum. Bu planda olan sorun çözüldü. Önümüzdeki ay İçerenköy ve Küçükbakkalköy'ün planları askıya çıkıyor. Burada şimdi niye sizi davet ettim buraya? Burada mağdur çok. Plan yapılmış, mağduriyet de var. Yeşil alanda kalan, cami alanında kalan, park alanında kalan, okul alanında olan yerlere biz İçerenköy'de Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nin giriş katında planı asacağız. Ben bir tane avukat, üç tane de bu işin uzmanı arkadaşı belediyeden koyacağım işin başına, itirazları beraber yapacağız. Niye beraber yapacağız? Çünkü eksiği olan bir şeyler varsa bu eksiği düzeltme anlamında. Şimdi vatandaş ne anlar? Bilmez ki garibi. Plandan ne anlar vatandaş burada? Vatandaş haklı, imar planı çıktı diyor. E güzel çıktı. Tamam. Sorun çoğu çözüldü mü? Çözüldü. Ama yeşil alanlar var. Şimdi bunu Büyükşehir'le görüşeceğiz. Beraber ortak düzelteceğiz. Planda mesela bir örnek vermek istiyorum size. İçerenköy on beş katta sınırlamışlar. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Sen burada veriyorsun yüz kat, seksen kat, İçerenköy on beş kat. Bir daha buraya itiraz edeceğiz. Ada diyelim, adada çoğunluk var. O çoğunluğun olduğu yerde on beş kata bu kadar insanlar nasıl sığdırabileceksiniz? Sığdırma şansımız var mı? Yok. Şimdi o anlamda sizden ricam, planlar askıya çıktıktan sonra bizimle irtibatta olacağız. Biz size bilgi aktaracağız bir haliyle. Mutlaka buraya cami alanında kalan, yolda kalan, kültür merkezinde kalan yerlerle ilgili itiraz edeceğiz. Bunları düzelteceğiz. Bu planların nereden baksanız şu anda askıya çıkar, bu ay askıda kalır. Yani şöyle Şubat'ın on beşine kadar askıda kalır. on beşten sonra askıdan iner. Bu ama bu arada bizim yapacağımız, demin de söylediğim gibi sizinle beraber mağdur olan vatandaşlarımız itiraz edecekler. O itirazı biz yolunu ve yöntemi size söyleyeceğiz. Burada binlikleri zaten ben yapıyorum. Binliklere bir sıkıntı yok. Ataşehir Belediyesi olaraktan itiraz süresi bittikten sonra, itiraz süresi bittikten sonra Büyükşehir'e gidip onaylandıktan sonra, bize geldikten sonra ben planlarınızı otuz günde yaparım. Ben çalışmamı yapıyorum. Ekibim burada. Ben planlarım hazır. Sizden bir ricam daha var. Genellikle vatandaşlarda şöyle bir uygulama var. Daha planlar çıkmadan müteahhitler hemen oraya girmeye başladı. Ben aynı şeyi Yeni Saray Barbaros'ta söyledim. Sizden ricam mutlaka yerlerinizi katlaştırın. Ama ada bazında bir araya, bir araya gelirseniz hem emsalda artış oluyor. Normalde bir, iki, sıfır, iki sıfır yedi mi vermiş Cemal Bey buraya? İçerenköy iki sıfır yedi. Örneğin üç bin metrekare bir araya geldiğin zaman iki buçuk emsal oluyor. Yani nerede baksanız yüzde on beş, yüzde yirmi daha bir artış oluyor. Özellikle mağdur olan ada bazında bir araya gelecek. Sağlıklı ve düzgün müteahhitler bulun. O kadar çok müteahhit var ki sözleşmeyi yapıyor, inşaatta yapmıyor. Onunla sizi bağlıyor ve bırakıp gidiyor. Özellikle İçerenköy'ün dere yataklarında planlar çözüldü. Oralarda fazla sıkıntı yok. Zaten oralar yeşildi. Ama en büyük sıkıntı İçerenköy'ün belli merkezinin olduğu yerlerde çok yeşil var. Cami koymuşlar, okul koymuşlar. Şimdi burada komşularla biz ada ada çağıracağız. Örneğin bir adada kaç tane ev var? kırk tane ev var, elli tane var. Buraya çağıracağız. Sizden rica edip bir araya geleceksiniz. Başka şekilde yeşilini çözme şansımız yok. Yani komşu komşu haklar konusunda saygı gösterecek. Müteahhit firmayı siz kendiniz bulacaksınız. Biz de burada size yardımcı olacağız. Planları Ataşehir Belediyesi olarak kendimiz yapıyoruz. İçerenköy ve Küçükbakkalköy planları direkt belediyede yapılacak. Burada yapacağız. Demin de söylediğim gibi ada ada parsel parsel sizi çağıracağız. Ve sizi bilgilendirmeden asla plan yapmayacağız parsellerinizle ilgili. Ben Kadir Bey'e, özellikle Kadir Top'a teşekkür ediyorum. İçerenköy'de halin yeri vardı biliyorsunuz. Daha önce buraya imar açtılar. Metin iyi bilir. Biz de mahkemeye verdik, iptal ettik. Ben, bana bir söz vermişti. Arkadaş dedi ki ben burayı park yapacağım. Hakikaten halin yerini park yaptı. Tabii. Yani halk orayı sizin imar, imar vermedi. Yeri altında kısmı bir şeyler yapacak. Park olaraktan bıraktı imarda, ben kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu planda herkesin emeği vardır. Milliyetçi Hareket Parti'nin grubu vardır. Bu plana evet vermiştir orada. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclis üyeleri evet vermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri evet vermiş. Yani şöyle bu planı üç tane adam red verdiği zaman plan çıkmaz arkadaşlar. Olma şansı yok. Yarın sabah mahkemeye gider, idare mahkemede iptal eder. Burada tabii elimizi biraz hızlı ve çabuk tutmak zorundayız. Neden? Bu tür planlara vatandaşın bir tanesi gidiyor idare mahkemeye itiraz ediyor ve altı ay içerisinde plan iptal ediliyor. Tekrar biz yeniden yeni başa, yeniden başa dönüyoruz. Burada yapacak var, yapacak bir şey. Elimizi çok hızlı ve seri şekilde tutacağız. Bu planları hemen yapacağız. Size de bize yardımcı olacaksınız. Mağdur, yeşil alanda kalan kim var burada? Bir ellerini kaldırsın bakalım kaç kişi? O hep yeşil burası. Hep yeşil vallahi burası.
Şöyle yapacağız. Siz üzülmeyin yeşilde kaldınız diye. Planda göreceksiniz. Bak şu anda ben belediye başkanı planın aslı gelmedi. Fotoğraf makinesiyle çektim. Planı aldık buraya koyduk. Yani al bu plan biz size demediler. Biz aldık çünkü sizleri bilgilendireceğiz ki planlar askıya çıktıktan sonra otuz gün içinde itirazlar bitiyor. İtirazlarla ilgili siz itirazlarınızı yaptığınız noktada biz buradan araç ayarlayacağız. Nereye, hangi birime nasıl itiraz yapılması gerekiyor onu beraber yapacağız. Tamam hacı amca? Sıkıntı varsa. Bir problem yok. Yani şöyle biz sonuna kadar burada sizinle beraberiz. Planları beraber yapacağız, sorunu beraber çözeceğiz burada. Şimdi arkadaşlar demin de söyledim. Bak şimdi bir dinleyelim arkadaşlarımı. Artık yeşil alanda ada transferi yapacağız. Ne yapacağız? Plan notuna koydurduk burada. Özellikle Cemal Bey koydurdu. Gül Hanım'la beraber. Diyelim ki siz bir adanız var. O adada iki yüz elli tane evsiniz. O elli evin olduğu yer hepsi yeşil. Oraya ne koymuşlar? Okul alanı koymuşlar ve cami koymuşlar. Hemen yan tarafında bir parsel var. beş bin metre, on bin metre. Planda şart koyacağım oraya. Bu adadan oraya transfer yapacağız. Yani siz o adaya transfer olduğunuzda o parsel sizin onayınızı almadan müteahhitle anlaşma yapmayacak. Nasıl onun orada üç yüz metre arsası varsa, senin de yeşilde üç yüz metre arsan varsa o hangi hakka sahipsen sen de aynı hakka sahip olacaksınız. Sıkıntı yok. Mağduriyet yok burada.
Hoş geldiniz tekrar. Ee, e, bu planla heh, bu planla çözüm üretilmiş kısımlar daha önce İçerenköy ıslah imar planında ve revizyon imar planında yeşil ve donatı alanında kalan parsellerle ilgili daha çoğu. Bunlar da genellikle bu lekede gördüğünüz sarı, yeşil, mavi alanlar. Yani daha önce İçerenköy'de yapılaşmasına izin vermediğimiz alanlar. Buralarda Büyükşehir Belediyesi şöyle bir tasarım yapmış. Diyor ki buradaki sınırlarını da belirlemiş. Buradaki yirmi, otuz, kırk arasında parsel bir araya gelecek. Hepsi bir bütün olacak. Bunların içinden yüzde yirmi beşi kadarı yine planda belirlenmiş cami, park, okul alanı, sosyal donatı alanı gibi alanlara terk edilecek. Kalan kısmında iki nokta sıfır yedi yani bin metrekarelik alana iki bin yedi metrekare inşaat izni verecek şekilde bir tasarım yapılmış. Bu beş bin planda gördüğünüz gibi. Bakın sarı D lejantlıyla gördüğümüz alan altındaki mavi de okul alanı olacak şekilde.
Bunu şimdi biz birlikte daha da açıklayacağız. Bu alanda verilen emsal iki sıfır yedi. Daha önce sizin İçerenköy bölgesinde yukarıda ruhsatlı yapılan alanlarla aynısı. Sadece orada parsel bazında yapılaşma varken burada bir ada bazında yapılaşma söz konusu var. Burada D lejantında konut alanında gördüğümüz alandaki parselle eğitim tesisi alanında gördüğümüz parsel arasında bir fark yok. Yani konut alanında kalan parsel hepsi toplanmadan inşaat izni verilmeyecek. O yüzden e, okul alanında veya cami alanında kaldım diye bir endişe etmenize gerek yok. Herkes aynı e, geminin içinde. Herkes uygulama yapacak veya yapmayacak. Bu şekilde bir tasarım yapılmış. Biz de onun binliğini hazırlıyoruz şunu, hazırlayacağız. Onun dışında on iki elli ıslah imar planlarının geçerli olduğu yerlerde ise e, üç bin metrekare alanlar bir araya gelirse onlara da iki sıfır yedi emsal verileceğini öngörüyor plan. Bunda başkanımızın emri var. Bunu iki bin metrekareye düşürmek için çalışma yapacağız Büyükşehir'le. iki bin metrekare için e, çalışmalar yapılacak. Onun dışında e, başkanımın da söylediği gibi efendime söyleyeyim, e, diğer iki sıfır yedi emsaller aynen korunmuş. E, on iki ellilik imarlı yerler, ıslah imar plan şartları aynen korunmuş. Oralarda bir değişiklik yok. Ee, Küçükbakkalköy bölgesinde keza öyle. Ee, bir onda sekiz serbest e, irtifalı yerlerde sadece bir düşüş var bu imarlı parsellerde. Başkanım biraz önce ifade etti. Haç serbesti on beş katla sınırlamışlar. Yani e, bu on beş kattan yüksek binaların dönüşümünde yarın öbürsü gün sıkıntılar doğabilir diye ona da e, biz de itiraz edeceğiz. Siz de herhalde itiraz edersiniz. Onun dışında e, başkanım anlattı planın genelini. Ayrıntılarını biz sizinle paylaşacağız zaten. E, İçerenköy'deki kültür merkezinde bir büro kuracağız. Orada her şeyi yüz yüze de konuşuruz. Başkanım söyleyeceklerim.
Hak vatandaşın. Kimse kimseye plan lütfetmiyor. Gereğini ve görevini yapacağız kardeşim. Benim görevim şimdi burada çok acil şekilde bu planlar mahkemeye verilmeden ben hemen sizin binliklerini yapacağım ve vatandaş da bilecek, sorunu çözerek de yapacağım. Ben planı gizli saklı yapmıyorum. Burada adada sizi çağıracağız, sizden rica ediyorum. Arkadaşlarım çağırdığınızda buraya geleceksiniz. Burada beraber hangi haftaya, hangi parsele yeşil olan arkadaşlarım kaydedeceğiz, bileceğiz. Biz de sonra Büyükşehir'e gideceğiz. Efendim bizim planımız bu diyeceğiz. Biz burada binliği yaptıktan sonra bir tekrar Büyükşehir'in onay vermesi gerekiyor. Yani benim yaptığım planı hemen evet ruhsat veremiyorum. Orası onay verecek. Meclisten geçip bana gelecek. Demeden sonra altı yediden sonra da ben size ruhsat vermeye başlarım. Ama bu işler nasıl olur? Çok seri şekilde başlarsa. Şimdi Şubat'ın sonuna kadar itirazlar devam eder. Şubat sonunda askıdan iner. Büyükşehir itirazları Mart'a kadar değerlendirir.
Beş ayda sallayabilir. Bak beş ayda bekletebilir çünkü benim yetkim yok. Mart'a kadar, Mart'a kadar değerlendirebilir. Mart'ta eğer değerlendirme biterse, plan itirazları biterse Mart Nisan gibi bize gelir. Ben Mayıs, Haziran meclise sokarım. Temmuz'da Büyükşehir'e onayları Temmuz'dan sonra siz de ruhsat almaya başlarsınız. Yani en erken ruhsat verme yetkimiz altı ay. Burada dikkat edecek en, en önemli şey. İçerenköy İstanbul'un en önemli, en güzel yeri. Sizden ricam, gelirse şunu şöyle, ben senin bir yaşayanda yeri kalmış sorunu çözerim. Sakın o sahtekarlığa inanmayın. Sorunu çözecek ben ve arkadaşlarım. Allah'ın bir kulu çözemez. Çözecek biziz ya. Ben belediye başkanım. Geleceksiniz bunu, o sorunu beraber çözeceğiz. Çünkü niye bunu yapıyor? Müteahhit kendisini üç beş daha eksik ve noksan alaraktan arsanız üzerine oturmaya çalışıyor. Bulacağınız müteahhitler sağlam ve sağlıklı müteahhitler olacak. Araştırın, sorun. Mutlak bir avukat olmadan asla hiç kimse imza atmasın. Mutlaka avukatın bir görüşü olmak zorunda. Abim bir soru sordu. Mevcut iki sıfır yedi olan yerlere asla bir artış vermiyorlar. Bilgi olsun abim. Sadece yeşil alan yerlere imar bütünlüğü getirmiş. O da üç bin metrekare ve üzeri olan yerler iki sıfır yedi. Yalnız şu var. Burada bir hak var. Devletin vermiş olduğu yüzde yirmi beşlik bir hak var. Eğer sürecinde bunu yetiştirirsek bu parseller yüzde yirmi beşten faydalanıyor. Aynısı siz de faydalanıyorsunuz yüzde yirmi beşten. Bilginiz olsun. Küçük parseller bir emsal dokuz elli olaraktan kaldı. Zaten adalarda bir araya geleceksiniz. Sorunu beraber çözeceksiniz. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve ben iyi akşamlar diyorum. Geldiğiniz için sağ olun, var olun.